Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve's salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, kıymetli Müslümanlar, namazın şartlarına gelmiştik. Namazın şartlarından necasetten taharet kavramı altında anlatılan, aslında işte namazın şartları dışındaki şartlar diye bize öğretilen, hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit ve niyet şeklinde sıraladığımız namazın şartlarından ilk olarak necasetten taharet kavramından başlayacağız. Aslında bu konuyu biz abdest konusunu anlatırken necasetler ve onlardan temizlenme yolları başlığı altında anlatırız. Ama biz bu dersimize namazdan başladığımız için ve namazın şartlarından da biri olduğu için o konuyu burada sizlerle paylaşmayı yerinde gördük. Şimdi kullandığımız kelime bir taharet kelimesi, iki necaset kelimesi. Taharet kelime manasıyla temizlenmek demek. Tahure fiilinden gelir. Temizlenmek manasına gelir. Necaset dendiği zaman da dinen ve şer'an necis kabul edilen herhangi bir nesnenin katı veya sıvı nesne anlaşılır. Pislik kabul edilen nesnedir. Bu nesnenin kişinin bedeninde, elbisesinde ve namaz kılınacak yerde bulunmaması, böyle bir durum varsa arındırılması, temizlenmesine biz ne deriz? Necasetten taharet kavramıyla ifade ederiz. O zaman şöyle bir konu karşımıza çıkıyor. Nelere biz necis diyeceğiz? Yani şer'an biz neye necis diyoruz? Necaset kelimesinin kelime anlamıyla pislik, kirlik manasına geldiğini tekrar hatırlatmış olayım. Bu hatırlatma ile beraber şunu da zihnimizden geçirelim. Ya bizim günlük dilde kullandığımız pislik kelimesi, kirlilik kelimesi gibi kelimeleri biz daha ziyade nasıl daha geniş manada kullanırız. Doğrusu mesela toza toprağa bulanmak, üzerimize isin sinmesi, efendim terlemiş olmak, bunları biz hepsini kirlenmek kavramıyla anlatırız. Saçın yağlanmasını kirlenmek kavramıyla anlatırız. Ve günlük dildeki bu kullanımımız esasında yanlış bir kullanım değildir. Dilimizde Her türlü kişinin kendi vücuduna gerekse başkasına eza ve eziyet verecek her türlü kirlerden arınmayı bizlere ne yapar? Öğütler. Böyle bir yönlendirme ve nasihatta bulunur. Bu yönde bunlara itiraz edecek durumda değiliz. Ama bizi burada daha çok ilgilendiren konu namaz ibadetine, bir Müslümanın bireysel olarak namaz ibadetini ifa etmesine mani olan necasetler üzerinde durmak istiyoruz. Tabii konu buraya gelmişken de bunun içerisine bir Müslümanın yenmesi ve yiyerek kendisinden yararlanması caiz olmayan nesneler üzerinde duruyoruz. Çünkü yani necis bir şey hem namaza manidir hem de kendisinden yararlanmak da caiz değildir. O bakımdan bu ikisini beraberce böyle hızlı bir uslub içerisinde hatırlamaya, zihinlerimize kaydetmeye çalışmak istiyoruz. Önce necaset olduğunda ya da necis olduğunda ittifak edilen şeyler vardır. Yani İslam fıkhında ittifakla o necistir, yararlanılması caiz değildir manasına gelen hususlar vardır ki bunların başında denir ki eti yenmesi ister helal ister haram olsun, akıcı kanı olan kara hayvanlarından dini usule uygun biçimde boğazlanmadan ölen, kendi ölen veya öldürülen veya bu hükümde olan hayvanlar necis kabul edilir. Bunlar necis kabul edildikleri için bunlardan yararlanmak helal olmaz. Bunlara meyte ismi verilir ve bunlar kendisinden yararlanılması caiz olmayan hayvanlar kabul edilir. Çünkü bunların helal olması şer'i usule göre boğazlanmasını, zıbh dediğimiz yani şer'i usule göre kesilmesini gerekli kılar. Eğer şer'i usule uygun kesilmemişse bunlar Kur'an'da meyte olarak tabir edilen ve yenilmesi haram olduğu belirtilen nesneler kısmına dahil olur. Bunun dışında yine ittifakla necis olduğu kabul edilen hususlar, kan necis kabul edilmiştir. O yüzden kanın içilmesi, yenilmesi caiz değildir. Domuz eti hakeza öyledir. Sarhoş edici içkiler necis kabul edilmiştir. İçilmesi itibariyle böyle kabul edilmiştir. İnsan idrarı, dışkısı ne yapılmıştır? Necis kabul edilmiştir. Yine eti yenmesi helal olmayan hayvanların eti, idrarı ve dışkısı ne kabul edilmiştir? Necis kabul edilmiştir. Dolayısıyla bu necis olan şeylerden fiilen yararlanmak caiz olmadığı gibi bunların bir kısmı kişinin elbisesine, vücuduna, namaz kıldığı yere sürülebilecek nitelikte olduğu için bunların böyle bir teması halinde namaza mani bir durum oluştururlar.
Bir de necis olduğunda ihtilaf edilen ya da hangi miktarda necistir, hangi miktarda değildir ya da tümden necis midir, değil midir hususunda ihtilaf edilen noktalar vardır. Bunların başında eti yenen hayvanların idrar ve dışkısı gelir. Eti yenen hayvanlar, yani koyun, keçi, büyükbaş hayvanlar gibi bunların idrarları ve dışkıları Maliki ve Hanbeli mezheplerinde necis sayılmaz. Şafilerde bunlar tümden necistir. Hanefilerde ise bunlar necaseti hafifadır. Hanefiler yukarıda zikri geçen necasetleri, necaseti galiza yani kanı, domuz eti, insan idrarı, insan dışkısını, eti yenmeyen hayvanların idrarı ve dışkısını necaseti galiza kabul eder. Eti yenen hayvanların necasetini ise necaseti hafifa kabul eder. Necaseti galiza ile hafife arasında ne fark vardır sorusunun cevabı dersimizin ilerleyen kısmında gelecek. Bunların namaza mani olan miktarları arasında bazı farklılıklar belirlenmiştir. Onu orada inşallah ele alalım. Yine necis olduğuna ihtilaf edilenler arasında işte Hanefilere göre at, merkep ve katır idrar ve dışkısıyla havada pislemeleri sebebiyle sakılması zor olan atmaca, kartal, güvercin gibi kuşların dışkıları hafif necaset kabul edilmiştir. Yani necaseti hafifa kapsamında mütalaa edilmiş. Yine tavuk, kaz gibi kümes hayvanların dışkılarına gelince Hanefiler bunları necaseti galiza yani ağır necaset kabul etmişlerdir. Peki canlı hayvanların bedenleri nedir diye bir soru sorulsa, domuz ve köpekte ihtilaf vardır yani mezhepler arasında. Canlı hayvanların bedenleri necis olmayıp salya, idrar ve dışkıları etinin hükmüne tabidir. Yani örneğin bir küçük baş hayvan veya büyük bir baş hayvanın canlı bedenine dokunmak, necis bir şeye dokunmak manasına gelmez. Peki idrar ve dışkıları nedir? O da etinin hükmüne tabidir. Yani eti yenmesi helal olanın idrarı ve dışkısı necaseti hafifa, eti yenmeyenlerin ise idrar ve dışkıları necaseti galiza kabul ediliyor.
Yine hayvanlarla ilgili bir tabaklanma dediğimiz derinin bazı kimyasal yollarla temizlenmesi dediğimiz tabaklanma işlemine gelince hayvanların derisi tabaklanınca temiz olur. Hanefiler domuzu istisna ederler. Şafiler domuz ve köpeği istisna ederler. Onun dışındaki hayvanlar ister eti yenen hayvan olsun, ister yenmeyen hayvan olsun, ister kendiliğinden ölmüş olsun, ister boğazlanmış olsun, bu hayvanların derileri tabaklandığı zaman temiz olur. Şimdi deminden itibaren arada bir necaseti hafifa ve necaseti galiza ayrımı yaptık. Bu ayrımın neticesi nedir diye sorduğumuz zaman bu ayrımın neticesi namaza mani olma hususundaki farklılıklardır. Necaseti galiza yani ağır necaset sayılan maddeler eğer katı ise yaklaşık 3,5 gram yani 1 dirhem ağırlığında olduğu zaman, sıvı ise el ayasını yani avuç içini kapsayacak miktarı ve fazlası elbisede, vücutta veya namaz kılınacak yerde olduğu zaman namaza mani olur. Yani insan idrarı, insan dışkısı, kan gibi necis şeyler eğer kişinin vücudunda 3,5 gram ağırlığındaysa katı olduğu takdirde, sıvı olduğu takdirde el ayası kadar olduğu veya bunu aştığı takdirde namaza mani olur. Necaseti hafife konusuna gelince, hafif necaset meselesine, buradaki ölçü biraz daha geniş tutulmuş. Bir uzvun veya onu örten elbisenin 1/4'ünden az miktardaki necaseti hafife namaza engel görülmemiştir. Böyle bir ayrımı yapmanın teknik bakımdan faydası nedir diye sorulsa, ya insanlarımızın tamamı efendim çok steril bir hayat yaşamıyorlar. Yaptıkları iş ve meslek kolları bunların kaçınamayacakları bazı durumlarla karşı karşıya gelmelerine yol açıyor ve bu bahsettiğimiz ayrım aslında özellikle besicilik yapan, hayvancılık yapan insanların efendim ibadet hayatını çok büyük zorluklara, sık sık elbise değiştirmelere maruz bırakmadan gerçekleştirmelerini sağlıyor. Bu yönüyle kolaylaştırıcı bir özellik taşımış oluyor. Tabii elbette kişinin yani bunları değiştirip daha temiz bir elbise ise kılması mümkünken bunu yapmaması elbette hoş olmaz. O yüzden yani imkanı olan kişinin temiz elbiseyle namazını kılması lazım gelir. Rabbimiz buyurur ki: "Huzu zinetekum inde kulle mescidin." Her mescitte, her namaz kılınışta Temiz elbiselerinizi giyin buyurur. Dolayısıyla zinetinizi takının der. Elbise kişinin zinetidir, süsüdür. Ona güzellik ve estetik katan bir araçtır. Bu yönüyle buna dikkat edilmesinde fayda olmakla beraber efendim zaruri bu sıkıntılı iş ortamlarında olanlarınsa bunu bahane ederek namazı terk etmelerine ne yoktur? İmkan yoktur. Yine Hanefi hukukçular, fakihler derler ki kaçınılması zor olduğu için toplu iğne başı gibi küçük olup vücut ve elbise sıçrayan idrar ve serpintileri, işte sokakta yürüyenken sıçrayan çamur içerisinde yer alabilecek olan efendim çeşitli idrar serpintilerinin ya da kasabın işte et keserken üzerine sıçrayan kan izlerinin, pisliğe konmuş sinek ve benzeri bir şeyin taşıdığı pisliğin, necis maddenin kaynatılmasıyla çıkan buharın, necis maddenin tozu namaza engel görülmemiştir. Çünkü bunların bir kısmından kaçınmak mümkün görülmemiştir. Şimdi gelelim necaseti temizleme yolları. Yani bir kimse temiz bir halde namaz kılmak istiyor ve üzerine bazı necasetin namaz kıldığı yere, elbisesine veya bedenine bulaşmış olduğuna dair bir bilgisi var. Bunu nasıl temizleyebilir? Bunu temizlemenin birinci yolu su ile temizlemek veya kaynatarak temizlemektir. Dolayısıyla su temel bir temizlik aracıdır. Temizliğin esası su ile yapılır. Peki nasıl yapabiliriz? Bu konuda fıkhi bazı temel kriterler nelerdir? Çünkü bazen insanlar temizlik konusunu öyle bir takıntı haline getirebilmektedir ki bir türlü temizlenemeyen bir insan, temizlenemeyen bir nesne, temizlenemeyen bir eşya ortaya çıkmaktadır. Fıkıh bu konuda ne yapıyor? Mümkün olduğu kadar objektif kriterler ortaya koymaya çalışıyor. Bu noktada şöyle tespitler yapmış İslam fukahası. Demişler ki görünür pislikler izleri gidinceye kadar su ile yıkanır. Eğer görünen bir pislik varsa, görünen pislik giderilinceye kadar su ile yıkandığı zaman temizlenmiş sayılır. Eğer bir defa yıkandığında rengi, pisliğin rengi, kokusu kaybolmuşsa temiz kabul edilir. Çünkü görünen bir şeydi. Görünmez hale geldi. Rengi de yok, kokusu da yok. O halde bu temizdir, temiz kabul edilir. Eğer görülmeyen bir necaset temizleniyorsa bu defa da 3 defa yıkanması, her defasında sıkılıp tekrar yıkanması ve 3 defa yıkandıktan sonra bunun artık temiz kabul edilmesi gerekir.
Peki bununla ilgili bazı hükümler de fıkıh kaynaklarında gündeme getirilir. Yani üzerinde bir kimse namaza mani bir necaset gördü. Bu necaset kan olabilir, idrar olabilir, meni olabilir, mezi olabilir. Namaza engel bir durum gördü. Fakat ne zaman bulaştığını bilmiyor. Böyle bir durumda kişi necaset için son abdest bozduğu, meni için son uykuya daldığı zamandan itibaren kılmış olduğu namazları tekrar etmesi gerekir. Çünkü namazın şartlarından biri necasetlerden beri olarak bu namazın kılınmış olmasıdır. Dolayısıyla böyle bir şüphe husule geldiği zaman yapılması gereken şey kesin bilgiye, temiz olduğuna dair kesin bilginin olduğu noktaya kadar gitmesi, kesinlikle onu durdurması ve kesin olarak temiz olmadığının güçlü kanaat haline geldiği dönemdeki namazlarını iade etmesi gerekir. Yine ateşe sokmak yoluyla temizlenme mümkündür. Çünkü ateş özünde bir temizleyici özelliği de vardır. Bu sebeple mesela pis su verilen bıçağın dışı silinmekle içi ateşe konmak ve en az bir defa temiz su verilmekle ne yapılır? Temizlenmiş olur. Üzerine yaş pislik düşmüş olan fırın veya tandırın içinde ateş yakıldığı zaman o fırın ve tandır artık temiz hale gelmiş olur. Çünkü ateş o pisliği yakar ve temizler. Silmek, kazımak ve ovalamakla da temizlenmek mümkündür. Kuru veya yaş bir pislik ile kirlenmiş bıçak, cilalı tahta, düz mermer, tepsi gibi malzemeler bir bez veya sünger ya da toprak gibi bir madde ile silinir ve pisliğin izi kalmazsa temizlenmiş kabul edilir. Yine kumaştaki bir meni, yani kişinin çıkardığı bir hades, necis madde ne yapılır? Ovalamakla temizlenir. Diğer temizlenme yollardan biri yer ve yerden biten bir nesne pislenince güneş, rüzgar veya ateş ile kurur ve pisliğin izi kalmazsa temizlenmiş kabul edilir. Bu tür temizliğe temizlenen şeyin yerde sabit olması şarttır. Sabit olmayanın su ile yıkanması gerekir. Yani sabit olarak bir şey duruyorsa, yerde ot var, üzerine affedersiniz hayvan gübresi gelmiş. Zaman içerisinde güneş, yağmur bunu ne yapmış? Çürütmüş, eritmiş, kurutmuş. Artık bu ne kabul edilir? Temizlenmiş kabul edilir. Yine pis bir madde eğer istihale geçirirse, yani kimyasal bir değişim geçirir, başkalaşır, başka bir maddeye dönüşürse artık o temiz kabul edilir. Bunun günlük hayatta çok sık gördüğümüz tipik örneği, mesela toprağa atılmış gübre bir süre sonra toprağa dönüşürse, tezek bazen yakmakta kullanırdı bizim Anadolu'daki insanlarımız, yakılıp küle dönüşürse veya şarap sirkeye dönüşmüşse artık bunların mahiyeti değiştiği, başka bir şeye dönüştükleri için temizlenmiş kabul edilirler. Buradaki esas mesele şudur, onun mahiyetinin kimyasal olarak değişmiş olmasıdır. Fiziksel değişim değil, kimyasal değişim burada esastır. Yine domuz dışındaki herhangi bir hayvanın meşru şekilde boğazlanmasıyla derisi temiz olur. Bunların eti helal olmaz ama derisi yaralanılması caiz ve temiz kabul edilir. Tabaklanmadan bahsetmiştik aslında. Yani ister hakiki tabaklanma, şap, tuz gibi kimyasallarla veya hükmü tabaklanma, deriye toprak serme, güneşe, havaya ve rüzgara bırakmakla yapılan bu işlem neticesinde deri ne kabul edilir? Temizlenmiş kabul edilir. Bu şekilde necasetten ile ilgili genel bilgileri vermeye çalıştım. Bu noktada iki noktayı da hatırlatarak bu dersi kapatmak istiyorum. Birincisi, yani necasetten temizlenmek, taharet esastır ama bunu bir takıntıya dönüştürmek caiz değildir. Aşırı vesveselenmek caiz değildir. O bakımdan ifadem hoş buyurun, tuvalete giden kimi insanların saatlerce çıkamaması, ben arınıyorum düşüncesiyle çıkamaması, çıktıktan sonra şüphe, sürekli bir tereddüt ve şüphe hali yaşaması uygun değildir. Dinimiz böyle bir ahlakı vermiyor. İkincisi, bazı kimseler ben necasetten ayrı ayrı uzak durmak istiyorum düşüncesiyle hususi bir namaz elbisesi ihdas etmeyi tercih ediyorlar. İslam'da hususi bir ibadet elbisesi yoktur. Bir Müslümanın elbisesi temizdir. Müslüman günlük temiz elbisesiyle ibadetini ihya eder. Dolayısıyla uçlardan uzak, yani bu din fıtrat dinidir. Bu din dengeli olma dinidir. Dolayısıyla uzak uzak şeylerden, yani uçlardan uzak bir yaklaşımla dinimizin temizliğe verdiği önemi günlük hayatımızda, ibadet hayatımızda en güzel şekilde yerine getirmek Müslümanın şiarı olmalıdır. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.